Beşiktaş Billong Şikesi İddiaları. Maç 2020-21 sezonunun 38. haftasında Galatasaray'ın 6 puan önünde 78 puanla lider olan Beşiktaş'la 57 puanla lig 6.'sı Alanyaspor'dan bile 6 gol yiyen Hatayspor arasında oynandı. Beşiktaş 1-0 dahi kazansa ligin son 3 maçına 2. Fenerbahçe'nin 5, 3. Galatasaray'ın 6 puan önünde lider olarak girecekti. Maç sonu ise tabelada 7-0'lık Beşiktaş galibiyeti görünüyordu. O maçtan sonra kimse avaraj hesabı yapmıyordu. Zaten Rize'ye de 6 atmış Beşiktaş'ın böyle skorlar almasına alışılmıştı. Sonraki hafta Beşiktaş deplasmanda Galatasaray 3-1 yenilince 2. Fenerbahçe ile puan farkı 2'ye, 3. Galatasaray ile puan farkı 3'e düştü. Sonraki hafta ise Beşiktaş taraftarını iyice kanser edip Karagümrük'e yenildi. Fenerbahçe'de hiç durur mu? Kazansa son haftaya 1 puan önde lider girecekti. Maçta Sivasspor'a 2-1 kaybederek büyük fırsatı tepti ve taraftarını iyice kanser etti. Galatasaray ise 4-1 rahat kazandı ve puanını lider Beşiktaş'la eşitledi ama 2 averaj geride ikinci olabildi. Son haftaya girildiğinde Beşiktaş'ın rakibi Göztepe'ydi. Tesadüf bu ya, Beşiktaş'ın 7-0 kazandığı Hatayspor maçında Hatay'ın stoperi Billong'un Beşiktaş'la anlaşıp maçı sattığı iddia edilmişti. Şimdi ise rakip Göztepe'nin stoperi Atınç Nukan Beşiktaş altyapısından çıkmış ve Beşiktaş'tan Leipzig'e transfer olana kadar ve daha sonra da iki dönem kiralık olarak Beşiktaş'a hizmet etmişti. Sadece iki averaj önde olan Beşiktaş için asıl averaj bu maçta gerekliydi. 5 puan öndeyken bile averaj düşündüğü iddia edilen Beşiktaş bu maçta 2 averaj öndeyken bile averaj düşünmemiş, maçı 2-1 zar zor kazanmıştı. Üstelik Atınç Nukan'ın aklıyla kalbinin çelişmediği maçı 1-1'e getiren goldeki büyük payından belliydi. Neredeyse Beşiktaş'ın elinden şampiyonluğu alacaktı. Diğer maçta ise Galatasaray 3-1 kazanmış, bir gol daha atsalar averajı eşitleyip ikili averajla şampiyon olacakken şampiyonluğu kaçırmıştı. Bu maçtan sonra kıyamet koptu. Beşiktaş'ın 7-0'lık Hatay galibiyeti konuşulmaya başladı. Şimdi ise size soruyorum.
Suç kimde?